Aralog 14'ten herkese günaydın. Güzel bir kahvaltıyla başlayalım mı güne? Hadi başlayalım.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot
İşte kahvaltı hazır. Çok güzel, çok doyurucu, gerçekten mükemmel bir sandviç oldu. İster kahvaltıda, ister öğle yemeklerinde falan siz de yapıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca yüksek proteinli gerçekten güzel bir sandviç oldu. Afiyet olsun. Bu da diğeri. Hadi gidelim. Başlıyorum tadıma.
of pain. Some things are not the same as they were.
Hello arkadaşlar, kahvaltının üstünden bir 3-3,5 saat falan geçti. Ben hazırlandım. <laughs> Görmüyorsunuz ama altında da tight var. Spor kıyafetlerimi giydim. Dün spor programı yazmıştım. İzlemediyseniz hemen sağ üst köşeye linkini bırakacağım. Bir önceki araloğu izleyebilirsiniz. Bir spor programı oluşturmuştum. Şimdi spora başlama zamanı. Ama şöyle bir muz yiyeceğim. Bir muz derken aslında bir muz yemeyeceğim de şöyle şu kadar yesem yeterli. Şu kadar bir muz kestim. Bir de fıstık ezmesi yiyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı da fıstık ezmesi. Enerji versin sporda. Spor yapmadan önce çok tok olmak çok rahat hissettirmiyor. Yani çok iyi gelmiyor bana. Ama aç olmak da iyi gelmiyor. O yüzden bunları yiyeceğim. Sonra başlayacağım. Hadi gidelim. Arkadaşlar matımı ben buraya serdim. Aynanın önüne. Eğer aynadan bakarak spor yaparsanız daha iyi olur. Yani hareketleri bazen ezbere yaptığımızda yanlış yapabildiğinizi ben video çektiğim zamanlarda fark ediyorum. Mesela squat. Squat yaparken aynada kendime baktığımda çok daha iyi yapabiliyorken aynadan falan bakmadığım zaman, normal squat yaptığım zaman bazen videoya çekiyorum kamerayı koyup nasıl yapıyorum, doğru mu yapıyorum, yanlış mı diye. Çok da iyi yapamadığımı fark ediyorum. O yüzden ayna olması güzel bir şey. Ben de buraya serdim matımı. Burada aynadan bakarak yapacağım. Spor başlasın.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Spor bitti ve çok güzeldi. Yamuk musunuz? Durun düzelteceğim. Spor bitti ve çok güzeldi arkadaşlar gerçekten ve hemen kendimi hızlıca duşa attım. Aslında size defalarca kez yapacağım dediğim protein pankekten hazırlayacaktım kendime ama hem yoruldum hem üşeniyorum. Hiç hazırlamak istemiyorum. Ama yine de protein shake yapacağım şimdi kendime. Yanına da yulaf yapacağım. Sanırım yulaf lapası protein pankek yapmaktan daha kısa sürecek. Hemen pişirip kaseye döker yerim. Ama şimdi pankek yaparsam uf 40 saat uğraş teker teker onlarla <sighs> dinlenmek istiyorum. Gerçekten uzun bir aradan sonra dönünce ekstra bir yorgun oluyorsunuz ve ben şu an konuşamıyorum. Şimdi bir yandan da akşam yemeğinde tavuk almıştım. Tavuk ve basmati'den pilav yapacağım. Ama önce tavuğu soslayıp baharatlayıp falan buzdolabında bekleteceğim. Onu şimdiden hazırlayayım. Buzdolabında beklesin ben yemeği yapana kadar. Böyle bir sos yaptım arkadaşlar tavuğa. İçinde de şu 4 baharat var. Sarımsak tozu, paprika, biraz karabiber, tuz ve biraz da zeytinyağı. Şimdi bunu akşam yemeğini yapana kadar dolaba koyacağım. Arkadaşlar protein shake'im bitti. Yulaf yapacağım dedim ama yulaf yapmaya da üşendim. Bir tane elma aldım arkadaşlar. Elmamı yiyeceğim şimdi. Bir yandan da ajandama 2023 hedeflerimi yazıyorum. Hedeflerim, planlarım, 2023'ten beklentilerim. Gerçekten hem çok iyi hissettiriyor kendinizi, yani motivasyon anlamında çok iyi geliyor. Hem de gerçekten 2023'te değiştirmek istediğiniz şeyleri karşınıza çıkarmış oluyorsunuz. Yani ona şöyle bir kuş bakışı bakıyor oluyorsunuz. Eminim hepimizin vardır. Ben yazmaya başladım ve yazdıkça da açıkçası bir sürü şey çıktı. Bunlar ne olabilir? Aslında bunlar her şey olabilir. Mesela ben çok basit olanlardan örnek vereceğim. Örneğin erken uyanmak ya da düzenli spor yapmak ya da daha soyut bir eylemde olabilir. Örneğin çok kafaya takmamak.
Gibi gibi bunlar artırılabilir. Gerçekten onları gerçekleştirmek için bir tık daha motive ve bir tık daha pozitif hissediyorsunuz kendinizi. Ve tabii ki de yaşarken her şey çok farklı oluyor. Hayatın gidişatıyla bazı şeyleri unutabiliyoruz. Ve bazen yazmak, şöyle bir karşıdan bakmak gerekiyor. O yüzden şimdi elmamı yiyeceğim. Bir yandan da 2023 hedeflerime tekrar bir göz atacağım, bakacağım. Ondan sonra yemek yaparız. Aslında acıktım sayılır. Çok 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 acıkmadan da yemeği yapmak istiyorum. Çünkü gördünüz zaten üşengeçliğim bir tık üstümde. <laughs> Yok işte pankek yapmaya üşendim, yulaf yapmaya üşendim. Yemek yapmaya da üşendim boyutuna gelmeden bence yemeği yapalım. Aradan çıksın, acıkırsam yerim. Acıkmazsam da ben yiyene kadar ocakta bekler. Problem değil. O yüzden şu elmamı bitireyim, notlarıma göz atayım. Ondan sonra yemek yapalım. İşte akşam yemeğim hazır arkadaşlar. Çok güzel görünmüyor mu ya? Tavuğun üstünü arkadaşlar pişirdikten sonra zaten gördünüz ama soya sosu ve biraz da bal koydum. En sonda nane ilave ettim. Aslında o hesapta yoktu ama öyle bir içimden geldi. Brokoli zaten çok seviyorum. Altında da basmati pirinçten pilavım. Afiyet olsun. Oldukça sağlıklı, oldukça dengeli, hem protein olan, hem yeşillik olan, hem karbonhidrat olan güzel bir tabak oldu. Hadi gidelim. Önce brokoli tadım testi. Brokoli zaten en sevdiğim sebze ya benim. Sonra tek bir tavuk tadım testi. Üstüne pilav budur. Gerçekten çok güzel. Bu akşam yemekten sonraki çayım nane çayı arkadaşlar. Şimdi çayımla birlikte bilgisayar başına geçip bu videoyu editlemeye başlayacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen like tuşuna yani beğen tuşuna basmayı ve kanala da hala abone değilseniz tabii ki abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay.